Her Şeye Bir Cevabım Var podcast yayınlarına hoş geldiniz. Tabii bir de YouTube yayınlarına hoş geldiniz. Bu 23 bölümlük seride özellikle şunlara değineceğim. Kahramanın yolculuğu, kadın arketipleri, bütün kutsal dinler, yani yalnızca İslamiyet değil, Yahudilik, Hristiyanlık, hatta bazen Budizm, çakralar, ezoterizm ifadeler, hermetik öğretiler gibi pek çok alana değineceğim. Kolektif bir bilince sahip olan herkesin anlayabileceği, derinleşebileceği konular olacak. İsterseniz hızlıca başlayalım. Evet, aslında ben tam 22 adetten oluşan Major Arkana olarak geçen, yani büyük sırlar olarak geçen tarot kartlarının anlamlarını anlatacağım bir yolculuğa başlıyorum. Delinin yolculuğuna başlıyoruz. Aptalın ruhuna sahip olan herkes için olsun bu podcast yayını. Tarot kartlarının ilki olan 0 numaralı Joker'dir. Bazıları ona aptal der, bazıları ona Joker der. Ben daha çok aptal kavramını sevsem de tabir genelinde ve daha çok Türkiye'de kullanım geleneğinin sıklığı sebebiyle Joker olarak adlandıracağım. Major Arcana'nın ilk kartıdır ve aslında sıfır oluşuyla birlikte bütünlüğü, döngüyü, başlangıcı işaret eder. Ve aslında hayat yolculuğumuzda tıpkı tarot kartlarında olduğu gibi ilk adımı, bebek adımları temsil eder. Tüm Çağların Gizli Öğretileri diye bir kitap var. Hatta size belki o kitabı ileride daha detaylı aktarabilme fırsatı da yakalarım. Orada aslında burada belirtildiği üzere aptal ya da Joker tüm majör arkanının içerisinden sırayla geçerek bir hikaye oluşturuyor. O 22 kartlık serinin içerisinde bize kendini derinleştirme fırsatını yakalatıyor. Spiritüel yolculuğa başladığımız ya da ezoterik yolculuğa başladığımız Joker'le birlikte dünya kartına kadar bir büyüme, öğrenme sürecine devam ederiz ve aslında bir tamamlanma döngüsü içerisine gireriz. Joker birazcık yolculuğun kendisi, ruhun fiziksel dünyadaki kendini arayışıdır. Her ruh aslında Joker gibi hayatta pek çok kez kendini aramak, yolculuğunu bizzat yaşamlarda deneyimlemek üzere bu yolculuğa adım atıyor. Bizler de bu yolculuğa adım atıyoruz. Ben bu podcast serisini başlatarak bile Aptal'ın yolculuğunu tekrar hayatımda başlatıyorum. Bir insanı tanırken de biz o yolculuğa başlıyoruz. Bir işe başlarken de o yolculuğa başlıyoruz. Ya da kendimizi keşfetmek isterken bile o yolculuğa başlayabiliyoruz. Bu yüzden de aslında Joker'e hayatlarımızdaki bizzat kişilik yansımasıdır diye de biliriz arkadaşlar. Hiç internette gördünüz mü bilmiyorum ama şimdi ben hazır konuşurken podcast yayını ya da YouTube yayını devam ederken de bir yandan Pinterest'te Joker Tarot Cards ya da The Fool Tarot Cards yazabilirsiniz. Orada birazcık kartın sembolizmasını Görerek anlatacağım şeyi derinleştirebilirsiniz, anlayabilirsiniz. Çünkü sembollerinden bahsedeceğim, çizimin kendisinden bahsedeceğim. Burada kartın üzerinde Joker'i bir uçurumun kenarında görürüz ve başını umutla göğe kaldırmış olarak resmedilmiştir. Her ne kadar uçurumun kenarında olsa da bunun farkında değildir ve aşağıya da düşmeyecektir. Bu duruş bilinmezliğe güven duymakla ilgilidir aslında. Yani bilinmezlikten kaygı duymak değil, bilinmezliğe doğru adım atma cesaretimizi gösterir. Arkasında da tepe noktasında güneş figürü görüyoruz. Güneş aslında ezoterizmde, astrolojide, pek çok eski metinlerde Tanrı ile özdeştirilen en yüce göksel varlık olarak karşımıza çıkıyor. Ve burada da güneş arka temada sarı renginin de baskın olarak kullanılmasıyla birlikte ilahi baba ve tanrı vizyonu ile Joker'in, yani içimizdeki ruhun beslendiğini gösteriyor. Şey gibi düşünebiliriz bunu biraz bence. Bir işe başlarken eğer bir yaratıcıya, bir güce inanıyorsak, bu hangi dinden olduğumuz ya da neye inandığımızı fark etmek, destek alarak, ondan şeylerin umudunu besleyerek ilerlemek istiyoruz. Yani bir dua etme, içimizde onun varlığını, o yüce varlığın varlığını hissederek devam etme isteğimiz oluyor. İşte bu noktada arka temadaki sarı renginde baskın olması büyücü kartına, yani direkt Tanrı ile olan özdeşmeye bizi götürüyor arkadaşlar. Burada aptal bilinmez gizemli yolculuğa çıkmaya hazır hissederken yolculuğa çıkacak kadar cesur ve çılgın kişiliğinde yansımasıdır diyebiliriz. Yanında beyaz bir köpek duruyor. Onu birazcık böyle uyarır gibi havlar vaziyette duruyor ve burada Sirius sabit yıldızına da bir gönderme yapıyor. Sirius sabit yıldızı astrolojide en koruyucu yıldızlardan birisi olarak bilinir. Köpek takım yıldızı olarak bilinir. Hatta Harry Potter'da Sirius vardı, hatırlıyor musunuz? O bir kurda bir köpeğe dönüşüyordu, siyah bir köpeğe. Burada da beyaz köpek olarak görüyoruz aslında Sirius takım yıldızını. Ve mesela Harry Potter'daki de kahraman o yolculuğa çıkan, o zorlukları, mücadeleleri, karanlıktan geçen, iyiliğe varan ya da kendini keşfeden o kişi de Harry'nin ta kendisiydi. Ve Sirius'la karşılaştığı ilk andan itibaren Sirius onun koruyucusu haline gelmişti. Kartımıza geri dönecek olursak, bu köpek yolculuk sırasında koruyucu içgüdüleri ve aslında rehber sezgilerimizi temsil ediyor. Kartın arkasında da karlı dağlar görüyoruz. Ancak buna karşın bastı topraklarda kar ibaresi yok. Yani bastı topraklar biraz daha kuru ve Kahverengimsi topraklar. Hiç kar izi yok bu topraklarda. Karlı dağlar bu yolculuk sırasında o yüzden tırmanması gereken zorlu tepeleri, zorlu yolculukları, bilgeliği temsil ediyor aslında. Çünkü karlı dağlar bizi ermişe götürüyor. 9 numaralı kart ermişe götürüyor, yani bilgelik yoluna götürüyor. Aptal'ın ya da Joker'in, artık siz ne söylemek isterseniz, yanında da bir bohça var. Sırtına astığı bir bohça. Onun yeteneklerini, becerilerini, içsel potansiyelini simgeler. Hani biz dedik ya, ruh tekrardan aslında sıfırdan bir deneyim için fiziksel dünyaya geliyor Joker kartı için. Ama yanında da bir bohça var. Demek ki o kadar da deneyimsiz değil Joker. Demek ki ne olursa olsun ruh bir şeyler bilerek geliyor bu dünyaya. Burada Sheldon Kopp da aslında bunu kullanılmayan bilgilerin bohçası olarak niteliyor, tanımlıyor. Bohçanın asılı olduğu da bir değnek var. Aslında bizi daha küçük sır dediğimiz minör arkanaya doğru da bir gönderme yapan bir değnek bu. Değnek yolculukta aslında çabalama arzumuzu, savaşma dürtülerimizi, ateş elementi olduğu için istek vardır, motivasyon vardır, içsel bir arzu vardır. Bunları temsil ediyor ve bohçanın buna asılmış olması, aslında bu değneğe asılmış olması, o bilgileri de bir noktada kullanma isteğimizi, bir noktada bu sıfırdan çıktığımız yolculukta elde ettiğimiz tecrübelerle birlikte entegre etme, bir hamurlaştırma, bir birbirine karıştırma isteğimizi, motivasyonumuzun olduğunu gösteriyor. Elinde tuttuğu beyaz bir gül var. Aslında bu beyaz gülü ilk kez biz Waite Smith, yani Rider Waite destesine özgü bir sembol olarak görüyoruz. Bu gül büyücü tarafından bir sonraki bölümde dinleyeceğiniz büyücü tarafından karşı tarafa Joker'e verilmiş bir armağan. Ve aslında Joker'in yalnız olmadığını, yolculuğunda büyücü arketipiyle birlikte, yani Tanrı ile birlikte ve yetenekleriyle birlikte, koruyucu bir güçle birlikte ilerlediğini gösteriyor. Peki gül aynı zamanda nedir? Şifadır, umuttur, büyüme ve aslında karşısına çıkacak fırsatların işaretidir bu noktada. Ayrıca kartta biraz böyle gençlik naifliğini hissettirecek şekilde yüz tanımlamaları, yüz çizimleri var. Böyle bir bebeksilik var orada. Bu da Rider Waite destesine özgü bir şekilde tasarlanmıştır. Yani daha önceki Marsilya Tarot desteleri, daha işte Altın Şafak Cemiyeti'ne ait destelerde, başka artık son zamanlarda çıkan destelerde biz o çocuksuluğu daha az görürüz. Daha sert üslupta da çizilmiş olabiliyor. Daha yaşlı bir formda da çizilmiş olabiliyor. Joker değişik biçimlerde resmedilmiş olabiliyor. Ama benim anlattığım biraz daha Rider Waite'e Kayan çizimler olacak. Ve Joker'in ne kadar süslü bir giysisi olduğunu görüyoruz. Birazcık böyle etek ve kol parçaları uçuş uçuştur, parça parçadır. Aslında nasıl iyimser olduğu, nasıl neşeli bir ruha sahip olduğunu da gösteriyor burası. Ve kafasında bir tüy vardır onun. Kırmızı küçük bir tüy. Bu da hava elementinin sembolüdür. Kırmızı tüy seyahatin sonuna gelmekte olan güneş kartında da görürüz. Ölüm kartında da görürüz. Ve aslında Joker'in burada bütün kartların içerisinden geçtiğine bir kez daha tanık oluruz. O kırmızı tüyün farklı yerlerde, farklı şekillerde resmedildiğinden ötürü. Bu durumda Joker ve çocuk arketipinin ya da ölümdeki o arketipin aynı ruh, aynı sınavlardan geçen kişinin farklı aşamalardan geçen ancak aynı kişi olduğuna dair bir gönderme yapar bize. Hem aptal hem de çocuk tanrısal ruhun ifadesidir. Bu yüzden aptal kartını ruh tanrıdan ayrılmış ve yolculuğa başlarken güneş kartında yolculuğu bitirmiştir ve geri dönüyordur artık. Tanrı'ya doğru gidiyordur. Çünkü biz Joker'de Tanrı'dan ayrılırken güneşte yeniden o döngüyü artık tamamlanmak üzere Tanrı'ya doğru gidiyoruz. İlahi olana doğru gidiyoruz. Ayrıca başında bir defne yaprağı da görürüz Joker'in. Burada Yunan mitolojisindeki Defne, Tanrı Apollon'un ve zaferin işareti olarak kendini hatırlatır. Joker daha yolculuğa başlarken bir zafer tutkusuyla elde edeceklerinin ve başarılı olmanın arzusuyla yola çıkıyor. Joker'in yüz hatlarına baktığımızda onun kadın mı erkek mi olduğunu çok fazla anlayamıyoruz. Yani biraz maskülen bir enerji var ama feminen enerjiler de var. Yani göğüs kısmının biraz daha kabarık çizildiğinin de farkındayız. Yüzünün biraz maskülen çizildiğinin de farkındayız. Saçları bir erkeğin saçlarından biraz daha uzun olduğunun da farkındayız ama bir kadınınki kadar uzun olmadığının da farkındayız. Bu da aslında Joker'in çift cinsiyet dediğimiz hermafrodit denen bir tanım içerisinde çizildiğini gösteriyor. Çünkü burada önemli olan şey bir kadın ya da bir erkek olarak yolculuğa çıkmak değil, bir ruh olarak yolculuğa çıkmak. Biz annemizin karnına yerleştiğimizde de bu yolculuğa hazırlanıyoruz ve burada cinsiyetimizin pek de bir önemi yok. Biz yolculuk sırasında kadın ve erkek olarak da aslında kendi hayatlarımızda yolculuklar içerisindeyiz. Fazla maceralar deneyimliyoruz, aşamalardan geçiyoruz ve bu bir kadın hayatı içerisinde, bir erkek hayatı içerisinde de fark etmiyor. Önemli olan şey yolculuğun kendisi, yani kahramanın yolculuğu dediğimiz şey. Joker içimizdeki sabırsız, keşfetmeye hevesli, yeni şeyler denemek isteyen, bilinmeyen yollara koşmak, o şeylerden bir şeyler öğrenmek için coşkulu çocuğun mutluluğudur.
Burada onun en büyük mutluluğu yeni şeyler deneyimlemektir, bilinmeyene uçabilmektir. Ne olacak kaygısı değil, ne olabilir mutluluğunu deneyimleyebilmektir aslında. Bu nedenle de hatta Arthur Edward Waite Joker'i bilgi arayan akıl olarak tanımlamıştır. Peki Joker kartı hep mi güzel bir şeyden bahseder? Hep mi tatlı şeylerden bahseder? Hayır. Her şeyin içerisinde bir iyilik vardır, bir de kötülük vardır. Tıpkı yin ve yang gibi düşünebiliriz. Yani iyiliğin içerisinde kötülük, kötülüğün içerisinde iyilik. Bir insanın içerisinde gölgesi de vardır, aydınlığı da vardır. Hani bir hikaye var, belki biliyorsunuzdur. Bir ihtiyar Kızılderili ile torunu arasında geçen bir hikaye bu. İşte bir kamp ateşinin önünde oturuyorlar ve bir süre sonra dede figürü konuşmaya başlıyor. Bazen kendimi nasıl hissediyorum biliyor musun? Sanki kalbimde iki kurt arasında geçen bir savaş varmış gibi hissediyorum. Kurtlardan birisi kalbinden yara almış, içinde kızgınlık, kıskançlık, nefret, kaygı ve hırs var. Diğeri ise yumuşak ve içi neşeyle, sevgiyle dolu. Şükran, güven ve işte hayallerle dolu. Yani Joker'deki gibi neler olabilir demiyor, neler mümkün diyor aslında. Ve torun da diyor ki bu kurtlardan hangisi kazanıyor peki? Yani kötü olan mı kazanıyor? İçinde bencillik olan, haset olan, savaş arzusuna yenik düşecek olan mı kazanıyor? Yoksa içerisinde yüce bir merhametlik duygusu olan, yoksa içerisinde neşe olan, iyimser, tatlı olan o kurt mu kazanıyor diyor. Ve dede de diyor ki hangisini beslersem o kazanıyor. Bu hikayenin farklı versiyonlarını mutlaka duymuşsunuzdur. Ama en bilindik hikayenin versiyonlarından biri bu. Yani söylemeye çalıştığım şey şu. Her kartın ve aslında her sembolün iyi tarafı da vardır, kötü tarafı da vardır. Siz neresini beslerseniz orasının kazanacağını söylemeye çalışan bir hikaye diyebiliriz. Aptala dönüp baktığımızda evet o iyilik dolu, o neşe dolu, çocuksu bir yanı var ve bir şeyler deneyimlemeye geliyor ama astrolojik olarak baktığımızda Uranüs arketipiyle ilgili ve Uranüs asla bir şeyi sabitleyemeyen, değişim getiren, kriz getiren ve o krizler içerisinde başkaldırıyla birlikte yenilik yaratan bir gezegen. Örnek veriyorum, astrolojide 8 yıldır biz Uranüs'ü Boğa burcunda deneyimledik ve çok fazla toprakla ilgili kaygılar yaşadık, parayla ilgili kaynaklar, krizler yaşadık. Pek çok ülke ekonomik buhranın üzerinden kaydı geçti. Ama aynı zamanda ilişkilerde artık kopması gereken alanları da deneyimledik. Kripto paraları deneyimledik gibi. Yani orada bir değişim getirir. Peki bu değişim iyi midir, kötü müdür? Bu yalnızca bizim beslediğimiz tarafa bağlıdır.
Biz aydınlığı mı seçiyoruz, karanlığı mı seçiyoruz? Bu çok önemlidir diyebiliriz. O yüzden Joker kartının da bir gölge tarafı vardır. Ve bu gölgeye baktığımızda dikkatsizlik vardır, sakarlık vardır, kafa karışıklığı vardır. Biraz güven çizgisinin sınırlarında oynamak vardır. Bu yüzden dokunduğu yerde Joker değiştirir, dönüştürür, marjinalleştirir Uranüs sebebiyle, Kova arketipi sebebiyle. Rönesans sanatçıları Joker'i biraz tarot hiyeroglifilerinde ellerini vurgulayarak çizmeye çalışmışlardır. Eller yaratmak ve yapmakla ilgilidir. Yaratabilme kapasitemizle ilgilidir. Bu kartın yaratım enerjisiyle de doğrudan bağlantılı olduğunu Rönesans sanatçıları vurgulamak istemiştir. Bu bölümü özetleyecek olursam aslında en güzel şekilde Joker bir tür bilinmez gizemli yolculuğa çıkmaya hazır hisseden cesur, çılgın kişiliğin yansımasıdır. Sen de bu çılgın, bu değişime, bu onsuz adıma aslında bir noktada başlamak istiyorsan ve sembollerin şifresini, semboller bütününün gizli dilini öğrenmek istiyorsan kanalıma hoş geldin, yayınıma hoş geldin. Beni dinlediğin için çok çok mutluyum. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.